Merhaba arkadaşlar. Rekreasyon Yönetimi bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda bölümü her yönüyle anlatmaya çalıştık. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar, bölüm bir lisans bölümü, eğitim süresi dört yıl. Bu bölüm için girilmesi gereken sınavlar T Y T ve A Y T sınavları. Bölümün puan türü sözel, baraj puanı ise yüz seksen. T Y T'nin sözel puanınıza etkisi yüzde kırk, A Y T'nin ise yüzde altmış. T Y T'de Türkçe, matematik, sosyal, fen testleri bulunuyor. Bu testlerden ne kadar çok çözebilirseniz sizin için o kadar iyi olur. Sözel puan için e, A Y T'de çözmeniz gereken iki test var. Birincisi Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler bir testi. İkincisi ise Sosyal Bilimler iki testi. T Y T'de bulunan diğer testleri de çözebilirsiniz. Ancak bu testler sizin sözel puanınızı etkilemez. Sadece çözdüğünüz testlere göre eşit ağırlık ve sayısal puan türleriniz oluşur. Böylece isterseniz bu alanlardan da tercih yapabilirsiniz. Bölümü bitirenler belediyelerde, Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü'nde, turizm şirketlerinde veya üniversitelerde çalışabiliyor. Peki ne iş yapıyorlar? Mezunların görevi ne? Ee, çeşitli sosyal etkinlikler düzenleyerek insanların kendilerini daha iyi hissetmesini sağlar diyebiliriz arkadaşlar. Ee, bu sosyal etkinliklerden kastımız e, yürüyüşüdür, dağcılığıdır, trekkingin, trekkingin, trekkingidir. Doğa yürüyüşü kelimeni de bilmiyoruz. Ee, ya da ne bileyim futbol maçıdır. Aklınıza gelebilecek her türlü sosyal etkinlik olabilir. Ee, bölümün kamuya ataması ne, e, ne yazık ki yok arkadaşlar. E, şu ana kadar gerçekleştirilen atamalarda bu bölüme kontenjan verilmemiş. E, olası bir atamada şayet kamuya atanabilirseniz alacağınız maaş e, beş bin lira civarında olacaktır arkadaşlar. Özel sektörde ise çalıştığınız e, alana göre maaşınız değişebiliyor. Arkadaşlar, bölümle ilgili güncellemeler videomuzun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır. Lütfen şüphe duyduğunuz bir bilgi varsa açıklama bölümünü incelemeyi unutmayın. Ayrıca sizler için ayrıntılı bir tanıtım yazısı hazırladık elizan nokta net adlı web sitemizde. Ee, dilerseniz Google'a Rekreasyon Yönetimi Bölümü elizan nokta net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ee, burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.